Şimdi özellikle biz İstanbulluları yakından ilgilendiren bir haber. Biz İstanbullular derken ben Ankara Ankara'dayım ama elbet İstanbul'a döneceğiz. İstanbul'da on beş Temmuz Şehitler ve Fatih Sultan Mehmet Köprülerinde uygulanan tek yönlü ücretlendirmenin çift yönlü olarak değiştirilmesinin ardından taksiciler harekete geçti. Köprüden geçiş yapan bir müşteri artık taksiciye tek yönlü değil çift yönlü ücret ödeyecek. Uygulama müşterilerin tepkisini çekerken sorunun çözümü için de ilginç bir öneri geldi.
Karşıya geçirdiğin müşteriden ne kadar alıyorsun?
on altı buçuk lira.
Şimdi çift taraflı almak zorundayız. Almasak bize yansıyor zararı.
Köprü geçişlerinde artık her iki yönde de ücret alınıyor. Bu uygulama taksicilerle müşterileri de karşı karşıya getirdi.
Köprü geçişlerinde çift yönlü ücret dönemi başladı. Tabii bu durumu fırsata çeviren taksiciler de var. Karşıya geçirdiği her müşteriden çift yönlü, yani gidiş dönüş olmak üzere her birinden on altı buçuk lira alıyorlar.
sekiz sekiz mantıklı ama benden sekiz alsın, dönerken diğer müşteriden de sekiz alsın.
Beşiktaş'tan Anadolu Hisarı'na karşı olur. Bizim insanımız bayağı bir fırsatçı çünkü taksimetre altmış üç lira yazmasına rağmen, rağmen benden doksan beş lira aldı.
Toplu ulaşım araçlarıyla köprü zamları farklı kaynaklardan yapıldığı için bu konuya hiçbiri düzenleme getirmedi. Taksiciler de bunu hemen fırsatı çevirip her iki yönde de çift geçiş ücreti istemeye başladı.
on üç lira vardı, onu alıyorduk. Şimdi sekiz iki yüz elli, sekiz iki yüz elli olduğu zaman vatandaş doğal olarak diyor ki ben sade geçiyorum, onu veririm. Gelişe karışmam.
Müşteriler ücretin yarısını vermek istiyorlar. Taksicilerse köprü dönüş ücretini çıkaramamaktan korkuyorlar.
Sürücü benim garantim yok yolcuyla döneceğime deyip tamamını istiyor. Geç, gidiş geliş ücretinin, yolcu da yarısını vermek istiyor.
Bizim ülkemizin en büyük problemi de bu. En ufak bir kriz anında herkes herkesten her şeyi sömürüyor.
Şimdi önceden karşıya götürdüğümüz yolculardan itiraz etmiyorlardı köprü parasına. Şimdi vatandaş haklı olarak diyor ki ben sekiz buçuk lirasını veririm. E geri dönüşünü ne yapacağım ben?
Geri giderken zaten yüzde sekseni boş gidiyoruz, yani yolcu alma şansımız olmuyor.
Yani taksiciler köprü ücretini ek gelir haline getirmişler. Oradan on altı lira, binenden on altı lira ki her kişiden on altı lira alıyor.
Aydın Ağaoğlu'na göre her iki tarafında mağdur olmaması için çözümü ise?
Bunun çözümü basit. Taksiler kamusal hizmet yapıyorlar. Gezme araçları değil bunlar. Köprüleri sarı taksilere ücretsiz yaparsınız. Bu kavga da biter.
Resmi bir bildiri yayınlasınlar. Desinler ki arkadaş alacaksın veya almayacaksın.